Gastrit mide koruyucularla sadece desteklenerek geçiştirilmemeli. Mide problemleri uzun süre insanda kaldığı zaman genetik hastalıkların ortaya çıkmasına sebep olan bir rahatsızlıktır. Sadece hayatınızın yaşam kalitenizi bozmak değil, genetiğinizde bulunan kronik hastalıkların ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Toplumun neredeyse %50'sinin genetiğinde diyabet varsa siz midenizi bir an önce iyileştirmezseniz şekere davetiye çıkarttığınızı bilin. Tabii bu şeker bir tanesidir. İbn Sina diyor ki bütün hastalıkların kaynağı midedir. Neden? Çünkü fizyolojik bedenin uğrak noktası, merkezi midedir. Besinlerle insanda var olan hastalıkların kaynağı yine midedir. İyileşmenin de kaynağı midedir. Buna ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de el-ma'ide ummud-da ve ummud-deva. Mide hastalıkların merkezi ve şifanın da merkezidir deniyor. Mide rahatsızlıklarını lütfen ihmal etmeyin. Gastritin, reflünün, ülserin hepsinin tedavisi vardır. Destek yöntemlerle sindirimi iyileştirerek, metabolizmayı düzelterek, arınmayı sağlayarak ve mide için çok iyi gelebilecek cennetim Türkiye'de çok değerli tıbbi bitkilerden istifade etmek ve beslenmeyle desteklemek kesinlikle gerekiyor. Anadolu o kadar zengin ki geçen gün Arabistan'a bir ziyaretim oldu. Bir hastaya beslenmeyle ilgili tavsiyelerim oldu. Tavsiye ettiğim gıdaların çoğu bizim burada bulunmaz. Biz marketten başka bir şey yiyemiyoruz diyorlardı. Ama Anadolu öyle değil. İstanbul'dan bir saat mesafeyle hangi yöne çıksanız, Karadeniz'e, Akdeniz'e, Ege'ye, hangi yöne gitseniz birçok sebze ve birçok meyve ve birçok tıbbi bitkinin varlığı sebebiyle hayatınıza çok sağlıklı dokunuşlar yapabilirsiniz. Bu nimetlerden muhakkak istifade edin.